Öncelikle lütfen sakin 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 sakin, tamam mı? Anlaştık. Sakinleştiysen anlatacağım lütfen. Kızma bana. Bu arada dünkü video 20 like geldi, çok teşekkür ederim. Aynı şekilde sizden de yine 20 like isteyeceğim. Umarım like'ları esirgemezsiniz arkadaşlar. Çünkü cidden çok ihtiyacım var buna. Şimdi teşekkür ederim ve videoya geçelim. Evet, şimdi tamamen sakinleştiyse anlatacağım. Öncelikle bildiğiniz gibi Kit tamamen oto basılan bir karakter. Aynı zamanda kendisi destek mi suikastçı mı pek belli olmayan bir karakter ama oyun tanımında bize destek olarak bildiriyorlar. Bence işte destek bir tarafı yok zaten, onlarla da geleceğim ve böyle biraz anlatacağım. Öncelikle karakterin özelliklerinden bayağı ben başlamak istiyorum ama hani bilmiyorum ya, zaten gruplandırmaya baktığımız zaman abicim orada diyor ki destek. Zaten orada ben Doug'ın da destek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. O da suikastçı ve yüksek hasar gibi bir şey. Çünkü attığınız sosisli sadece kendinize geliyor, tamam mı? Yani biz siz dostlarınıza atmıyorsunuz. Yani dosttan atan var mı abi? Bilmiyorum. Herkes kendi çukurundan da orası ayrı mesela. O başka bir video konusu. Şimdi gel gelelim bu lanet karakterin özelliklerine. Öncelikle zaten kostümleri yok, gariban kendisi, aynı bizim gibi. Ama bu karakter madem destek, kardeşim aksesuar alandan birisi niye kendisini görünmez yapabiliyor? Evet, bu Leon'un kendisiydi, hatta Leon'un bildiğiniz ultisi bu. Aksesuar şeklinde aynı zamanda yıldız güçlerinden bir tanesi küpe bağlı. Yani güç küpünü aldığınız zaman, tabii güç küpü ne kadar mantıklı, neyse. Yani siz beni boş verin. Aldığınız zaman bir tık daha fazla güçleniyor. Yani 1,5 katı daha fazla güçleniyorsunuz ve bunu yapabilen hiçbir destansı demişim Allah'ım neyse. Destek karakteri yok. Ben de konuşmayı bilmiyorum, kusura bakmayın. Peki hani madem bunu yapıyorlar, neden bu karakter destek? Destek değil bir kere zaten, onu baştan anlatayım. Suikastçı bence bana göre. Ve bu karakter sadece destek olduğu özellikleri kullanılmıyor. Yani nasıl kullanılmıyor? Mesela 3'ü 3'te fazla iş yapmayan bir karakter. O tarafa da geleceğim. Yani gidiyorsunuz başkasını böyle canlıyorsunuz ya. Bilmem işte takım başında 5 tane daha uzun üzerinde duruyorsunuz. Ya o da iyi bir özellik ama yani fazla kullanılamadığını söyleyebilirim. Yani kullanılıyor ama diğerlerine göre daha az kullanılıyor. Ve özellikle tek hesaplaşma ve soygun. Pardon. Knockout. Allah Allah. Hani belki duruma göre zaten düello'da diyebiliriz. Çünkü düello'da tek hesaplaşma gibi bir şey. Hatta bildiğin tek hesaplaşma. Bir tek tek yüzleşin adamla. Kim kimi yerse diyorsunuz, oynuyorsunuz. Bence takım olmayanlara güzel bir etkinlik ama ben sevmiyorum. O yüzden oynamıyorum fazla. Şimdi gel gelelim bu karakterin özellik... Bu kim lan? Allah'ım beni başka zaman rahat bırakmıyorlar. Neyse. Devam edelim. Evet, şimdi çok şükür girebildim yani. Kimse de beni izlemediğine göre hocam özel. Yani eğitim arasında kimse izlemeyin lütfen. Bir şey yapıyordur belki. Neyse. Görmüş olduğunuz gibi düz duruyor. Alana hasar vurabiliyor karakter. Düz 2000 hasar vuruyor. Mermisi hızlı oluyor falan filan. Ama bunun en büyük özelliklerinden bir tanesi ultisini hani oto bastığınız bir rakibi direkt olarak atlayabiliyorsunuz. Tabii böyle ne?
Neyse. Ve dediğim gibi tekrardan alan hasarı vurabiliyor. Bu gayet güzel bir özellik ve dibindeki de vuramadım. Ve oynamam aga. Bu ne? Bu ne? Sal. Her neyse işte ultisini atıyorsunuz böyle hop zıplıyor. Sonra rakibi direkt yakalayabiliyorsunuz. Üstelik sersemletiyor da bir şey yapamıyor karakter. Hasar da veriyorsunuz ve çok güzel işe yaradığını söyleyebilirim. Tam bir suikastçı karakter. Ve şu anda karakterin herhangi bir kendine özel bir aksesuarı yok. Şimdi gelelim bu karakter niye 3-3'lerde kullanılmıyor. Bunun en kolay örneğini, hatta en açık örneğini şimdi göstereceğim. Karşıda iki tane bot var. Görmüş olduğunuz gibi. Ben bir tanesinin üstüne atlayacağım. Sonra acaba neler oluyor? Acaba? Göreceğiz. Bakın ultim doldu. Şu an atıyorum ve hiçbir şey yapamadığımdan dolayı görmüş olduğunuz gibi takım arkadaşı vurdu ve beni çok kolay aldı. Hatta ben bunu tekrardan size şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Gel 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 oğlum. Gel gel gel. İnternet tamam geldi. Bakın yani bir şey yapamıyorum. Aşağıda bir tane çocuk "Vavon" diye bağırıyor vallahi. Neyse. Hep beni bekliyorlar. Şimdi geldim teke teklerde nasıl bir durumda. Allah Allah. Karşıda Burak var. Tamam. Bu güzel olur. Zaten bot olduğu için aksesuar basamıyor. Tabi bazı karakterler aksesuarlara ve ultilere kurtulabiliyor. Bunun bir tane örneklerini verirsem ulti olarak gaz olduğunu söyleyebilirim. Bakın atlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve vuran hiçbir karakter olmadığından dolayı çok rahat öldürebiliyorum bunu. Şimdi gel gelelim çoğu kişinin korku rüyası olan hesaplaşmada kit derdine. Öncelikle kendisi çok fazla dediğim gibi bir yükten 1,5 kat daha fazla alabiliyor ve üstüne geçebiliyor. Bir tane bot var şu an görmüş olduğunuz gibi. Yine gaz gelmiş Allah'ım neyse. Bakın üstüne atlıyorum ve bam, zaten full spam yap alıyorsunuz bunu. Atak zaten tamamen no skill yani yetenek istemiyor. Onu söyleyebilirim. Atak konusunda hiçbir derdiniz olmasın. Birazdan geleceğim ona. Eğlenceli miydi? Belki. Son olarak da soygundan niye oynanamıyor onu da bahsedeceğim şimdi. Görmüş olduğunuz gibi karakter ne kadar evet hasara uygun olsa da maalesef ki hani 3'e 3'te uyum olmadığını bahsetmiştik. Aynı şey maalesef ki burada da aynı şekilde geçerli. Kasaya ulaşmak biraz daha zor oluyor yakın menzil olduğundan dolayı. Ve aynı zamanda tavsiye değildir. Siz oynamayın abi. Biraz da karakterin anti olduğu karakterlere gelelim. Öncelikle bir tanesi Colt diyebilirim. Zaten üstündeki yapışın abi ultiyle. Sonra full artı full spam alabiliyorsunuz. Aynı zamanda Poco da aynı şekilde. Ulti belki bir şans vardır. Atıcı karakterler de aynı şekilde diyebilirim. Özellikle <laughs> Dynamike bayağı bir sıkıntı. Hadi Tick belki aksesuarı uzaklaştırabilir ama aksesuarı nereye kadar dayanacak? Ardından Jessie de alabilir. Tabii ki tareti yokken daha <laughs> malum. Yani ultisi yokken çok karaktere karşı avantaj olabiliyor. Aynı zamanda Gus da aynı şekilde. Mecha Bo da diyebiliriz hatta. Mecha Bo değilse direkt Bo, Emz aksesuarı almalı. Tabii genellikle ama sonra gereksiz kalıyor. Özellikle bir hocam bir kişi çok iyi anlar bunu. Ondan sonra atıcı karakterin dediğim gibi Grom olabilir. Ardından Belle olabilir. Ona tuttuğu zaman direkt yakalayabilir. Yani çok böyle böyle karakterleri anti diyebiliriz. Ve geldik son kısma. O da yetenek isteyen tek kısım. Evet. Cidden tek kısım.
Çünkü burada yani bildiğiniz gibi Kit bir karakterin üstüne attığında, yani dost karakter diyeyim hatta. Attığı zaman ve burada da yine gaz var. Abicim deli misin sen, manyak mısın, gel buraya. Neyse. Bakın şu an fullden atıcı oldum. Hatta 5 tane daha fazla bekleyeceğim şu an. Ve hani siz hareket edemediğinizden dolayı bakın ben vuramıyorum bile şu an botu. Hani rakibin hamlelerine göre yani onu ayarlamanız lazım. Sonra sizin takım arkadaşınızın hareket ettiği şekilde göre atmanız lazım. Onun ben çok zorlanıyorum aslında cidden, bu kolay değil bu arada, göründüğü kadar kolay değil. Bakın tekrar atlayacağım üstüne. Hani hareket ben edemediğim için benim başkası kontrol ettiğinden dolayı şu an yani zorlandığımı söyleyebilirim. Ve tek yetenek isteyen kısmı da buydu. Umarım bana hak verirsiniz. Sonuç olarak yine bir videonun sonuna gelmiş olduk. Yani Kit evet tamamen no skill karakterleri atma konusunda veya saldırı olsun, yakın menzil oldu zaten için zaten her türlü no skill de. Karakterin en azından diğer karakterlere göre en azından bir kısmında yetenek olduğunu kabul ettirebildiysem ne mutlu bana diyelim. Tabi bu yine no skill olmadığı anlamına gelmiyor. Karakter %80-90 no skill. Son olarak videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Aa, konuşamıyorum.